Merhaba arkadaşlar. Şimdi size ünlü ilim adamlarından daha önceden beri gelen El-Kurtubi'den bahsedeceğim. İlk olarak El-Kurtubi'nin tam adını açıklıyorum size arkadaşlar. E, tam adı Ebu Abdullah Muhammed İbn Ahmet İbn Ebi Bekir İbn Farh El-Kurtubi'dir. Üst tarafta gördüğünüz şekilde yazılıyor. Bayağı uzun bir tam bir ismi var. Daha sonra El-Kurtubi, İspanya'nın Endülüs eyaletinde bir şehir olan Kurtuba'da on birinci yüzyılların sonları ve on ikinci, on ikinci yüzyılın başları olarak tahmin edilen bir tarihte doğmuştur. Ee, ve birden çok şehri gezen ve ilimlerini ilerleten El-Kurtubi en son Mısır'ın Münyeti Beni Hasip şehrine yerleşmiş ve yirmi dokuz Nisan bin iki yüz yetmiş iki yılında burada vefat etmiştir. Vefatından sonra ise e, buraya gömülmüş ve daha sonra kabri bin dokuz yüz yetmiş bir yılında onun adına inşa edilip hizmete açılan bir cami avlusundaki türbesine nakledilmiş ve hala ziyaretçilere açık olarak e, burada bulunmaktadır. Yani şimdi gitmek istesek onun türbesini ziyaret edebiliriz El-Kurtubi'nin. E, El-Kurtubi öğrenim çağına gelince ilk olarak Arapça, daha sonra Kur'an-ı Kerim öğrenmiş ve babasının ölümünden sonra ise tahsiline devam etmiş ve meşhur alimlerden olan Ebu Cafer Ahmet'ten dil bilgisi, nahu yani Arap grameri, belagat, Kur'an ilimleri ve fıkıh dersleri almıştır. Kurtuba şehrinin e, İspanya Leon Kralı tarafından bin iki yüz otuz altı yılında, pardon Kastilya Leon Kralı tarafından ele geçirilmesiyle e, Kurtuba şehrini El-Kurtubi terk etmiş ve Mısır'ın İskenderiye şehrine yerleşmiştir. E, ve burada da tabii ki burada da El-Kurtubi birçok önemli alimlerden ve hocalardan dil, edebiyat, Kur'an ilimleri, kıraat, tefsir, fıkıh gibi dersler almıştır. El-Kurtubi buradan da kalkıp Kahire'ye ve daha sonra da Mısır'ın Münyeti Beni Hasip şehrine gitmiş ve vefatına kadar bu Münyeti Beni Hasip şehrinde kalmıştır. Kendinden, kendinden ders alan birçok öğrencisi vardır. Fakat bunlar, bu ders verdiği öğrenciler kaynaklara pek yansıtılmamıştır. Ve bunların arasında kendi oğulları da vardır. El-Kurtubi tefsir, hadis, e, kıraat, fıkıh gibi İslami ilimlerde çok iyi yetiştiğini kanıtlamıştır. Ve El-Kurtubi'nin e, en önemli eserlerinden ben beş tanesini ele aldım. Bunlardan biraz bahsedeyim size arkadaşlar. İlk olarak en önemli eseri olan El-Kurtubi'nin El-Camili Ahkamil Kur'an. Bu en önemli eseridir El-Kurtubi'nin. Eserde İslam hukukuna dair birçok hükümler bulunmaktadır.
Diğer bir önemli eseri ise Et-Tezkire fi Ahvalil Mevta ve Umuril Ahire'dir. Bu eserinde ise ölüm, ölülerin halleri, kıyamet, cennet, cehennem gibi konuları işlemiştir. Diğer bir şeyi Et-Tezkire fi Efdalil Eskar. Bu, burada da Kur'an-ı Kerim'in faziletlerine dair konulardan bahsetmiştir. El-Misbah Beynel Efal ve Sihah eserinde ise Ebu'l Kasim Ali İbni Cafer'in Kitabul Efali El-Cevheri'nin Es-Sihah adlı lügate dair eserlerinin bir muhtasarıdır. Diğer bir eseri ise son ele aldım. El-Esnafi Şerhi Esmail Lahil Hüsna. Burada da bu eserinde de Allah'ın doksan dokuz isminden bahsetmiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için.